Yüce Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim. Bir tevhid konulu sohbetimizi daha beraber paylaşalım inşallah. Değerli kardeşlerim, insanın kainata gönderiliş gayesi, kainatın varoluş gayesi ve değerli kardeşlerim, şehadet ve şahitlik konusu insanoğlunun ta varoluşundan itibaren en mühim ve en önemli konusu olmuştur. Değerli kardeşlerim, İnsanoğlu kendi varlığını ve kainattaki amacını bilmesi babında en önemli olan şey, kainata gönderilmeden önce hiçlik aleminden geldiğini, hiç olduğunu hiçbir zaman unutmamasıdır. Değerli kardeşlerim, tasavvuf derslerinden en önemlisi de aslında önemlilerinden biri de burasıdır. Yani kişi hayata bir var üzerinden değil de, yani var üzerinden baktığında, var olanı var olanla mukayese yaptığında, bu matematikle insan sürekli bir yanlışın içerisinde olacaktır ve hesap onu sürekli mutsuz edecektir. Çünkü hiçlikten gelen insan kendi sahip olduğu değerleri ve imkanları asla bu matematikle ölçemeyecektir ve yanlış tartıda sürekli bulunduğu için de hesap hiçbir zaman doğru yansımayacaktır değerli kardeşlerim.
Ben bir çıkmaza girdim Abdullah dede. Babam benimle iletişim kurdu. Ramazan'da evlenmemize izin verdi.
Bu yanlış matematiğe, bu yanlış hesaba girmemek, bu şeytani kıyasa, bu nefsin istediği tartıya çıkmamak için ne yapmalı, nasıl bir yol izlemeli? Beraberce düşünelim inşallah Rabbimizin izni ve inayetiyle. Sevgili kardeşlerim, işte burada çoğu kez sohbetlerimin hemen hemen çoğunda bahsettiğim konu hiçlik mevzudur. Bunun için de önce hiçlik karanlıklarına beraberce gidip orada bir müddet kalmamız lazım. Nasıl olacak bu ve nasıl başarılacak? Yani 100 sene geriye gidelim. Yetmiyorsa, ki çoğumuz için bu yeterli bir zaman dilimidir ki 100 yaşını geçmiş olmamız lazım yetmemesi için. Bu yetecektir. Bir 100 sene olmadı 150 sene, 200 sene geriye gidelim. Orada bize sadece bir akıl verilsin ve bize dünyadan bir ulak haberci gelsin. O haberci biz o hiçlik karanlıklarının içindeyken, bir varlık değilken bize dünyayı anlatsın.
Dünyadaki varlıkları anlatsın. İşte yemyeşil örtülü dağları, çiçekleri, ormanları, ırmakları, denizleri anlatsın. Masmavi gökyüzünü, uçan kuşları, yıldızları anlatsın. Ve burada şu anda gözümüze görünen bütün varlıkların bize orada ve olayların bize orada anlatıldığını düşünelim. O hiçlik aleminden buraya bakışımızı düşünelim. Aklımızla anlamaya çalıştığımız şekli hesap edelim. Çoğu kez bu noktada bulundum değerli kardeşlerim. Ve oradan baktım. Dünya hayatına bir habercinin haberi bana getirmiş gibi o konumda kendimi tutarak ve siz de bunu yapın. Ve dolayısıyla haberci bize şu haberi de versin. Desin ki burada yüz binlerce canlı türü var. Ve size de bir müjde vereyim dese, siz de bu canlıların olduğu, yaşadığı, bu bahsettiğim özelliklerdeki dünyaya gönderileceksiniz dese, bunun müjdesini bize verse. Fakat orada şunu da söylese, evet gönderileceksiniz ama ne şekil bir canlı olarak oraya gideceğiniz henüz belli değil. Şıkları, seçenekleri bize söylese, yüz binlerce türden bir tanesi olarak geleceğiz. Bunu bilsek Orada bize sorulsa, işte bu canlıların türleri bize anlatılsa, onların yaşam biçimleri, şekilleri, cinsleri anlatılsa, fiziki boyutlarıyla bize tanıtılsa, bir kamerayla gösterilse ve bize şöyle dense, bu yüz binlerce, belki milyonlarca seçenekten insan sadece bir seçenektir. Belli ki bu size çıkmayacak. Yani yüz binde, milyonda, belki birkaç milyonda bir seçenek. İnsan olarak gelme, kainatın halifesi olarak gelme. Bu zaten size çıkmaz. Siz diğer seçeneklerden ne olarak gitmek istersiniz dese, size soruyorum, İnsan olmada diretir miydiniz? Ya da o anda o yüz binlerce seçeneğin içerisinden tek bir seçenek olan insan seçeneğinin size çıkma ihtimaline ne kadar inanırdınız?
Pantol Derma 100 temizleyici yüzünüzü kurutmadan arındıran, ona hayat veren
Böyle bir ihtimale ne kadar şans verirdiniz? Ben o anda orada çok düşündüm bunu değerli kardeşlerim. Yok gibi bu ihtimal. Peki soruyorum sizlere, Allah aşkına samimi olalım ve o hiçlik alemine gerçekten hayalen gidelim ve kendimize soralım. Yani bir kuş olarak gelmeyi red mi edecektin? Bir kedi olarak gelmeyi red mi edecektin? Hiç idin sen. Red edebilecek miydin? Daha öteye gidelim mi değerli kardeşlerim? Sordum çünkü kendime orada. Yani bir yılan çıyan olarak gelmeyi red edebilecek miydin? Ey insan!
Edebilecek miydin? Samimi olarak cevap ver buna. Kabataslak bir cevap değil. İnsan koltuğunda oturarak vereceğin bir cevap geçerli olmaz. Hiçlik karanlığında bu cevabı vereceksin. Ben çok düşündüm değerli kardeşlerim. Canlı ol da hangisi olursan ol red edemeyecektin. Red edemeyecektin. İşte bizi bu sıkıntıya sokmayan, orada bize bu zulmü yaşatmayan, bizi hiçlik karanlıklarındayken bu seçeneklerle yüzleştirmeyen, bize o eziyeti yaşatmayan Yüce Allah'a hamdolsun, şükürler olsun. Ve onun için diyoruz ki, Elhamdülillahi ala külli hal. Yaşatsaydı halimiz ne olacaktı? Ve o milyonda bir olan seçenek tam da bize çıktı, öyle değil mi? Ve biz insan olarak geldik. Fakat halimize bakın. Ne oldu da bunu dahi beğenmez hale geldik. Neler oldu biliyor musunuz kardeşlerim? Neler oldu neler de bu hale düştük. İşte tam da burada Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bu noktaya o kadar önemli dikkat çeker ki, burayı kaçırdığında her şeyin kaçacağını, her şeyin ters yüz olacağını bize öyle içtenlikle anlatır ki, onlar yaratılışına bakmazlar mı der. Allah aşkına neleri düşünür olduk, nelerle uğraşır olduk.
Neleri merak eder olduk ve düştüğümüz şu içler acısı hallere düçar olduk. Ve değerli kardeşlerim, bir zamanlar ben de ah şu insanın yerinde olsaydım, şu kişinin yerinde olsaydım, şöyle şöhret sahibi kişiler gibi olsaydım der ve ben de böyle değerimi bilmeyen bir insan idim. Ama işte bu hakikatleri öğrenince inanın bana şu anda böyle bir imkan bana verilse kimin yerinde olmak istersin diye samimi olarak söylüyorum. Allah aşkına inanın, kendi yerimden başkasının yerinde olmak istemem. Bunu neden böyle söylüyorum? O da uzun olur. Konu başka taraflara gider değerli kardeşlerim. İşte o hiçlik aleminden meseleye bakmadıkça ne değerinizi bileceksiniz, ne değer bileceksiniz değerli kardeşlerim. O sizi 9 ay karnında taşımış olan, yememiş, size yedirmiş olan ve Allah'ın ananızın rahminde sizin için depolamış olduğu erzak deposuyla rızkınızı gönderdiği ananıza, ta onun sizin o rahimde yaratılışınızdan itibaren yemesi ve içmesinde değişikliğe gitmesi, o deponun dolması için iştahını iki katına çıkarması ve değerli kardeşlerim, sizi o karanlıklar içerisinde şekillendirirken her ihtiyacınızı karşılaması ve sonra da dünyaya gelirken Artık rızkınızı değiştirmesi, ananızın sütünü sürekli değiştirmesi ve sizin tam da o hassas midenize uygun şekilde, bedeninize uygun şekilde sürekli yeniden dizayn etmesi, bunlar ve sonra o ananın çektiği zahmetler. Dünyaya geldiniz, yabancı bir yerdesiniz, kimseyi tanımazsınız. Sizin sevginizi daha gelmeden o ananın kalbine indirmesi, babaya indirmesi ve sizi daha gelmeden sevdirmesi, beşiğinizi daha gelmeden hazırlattırması ve ne söyleyeyim bilmiyorum. Sözün ve kelimelerin tükendiği yer değerli kardeşlerim. Ve geldiğiniz o yerde, o hanede sizi el üstünde tutturması, o ev halkını etrafınızda pervaneye çevirmesi, bütün bunlar yetmedi. Öyle mi değerli kardeşlerim? Demek ki insan o kadar, nasıl söyleyeyim, ağır geliyor değerli kardeşlerim. Yani gözler o kadar kapanıyor ki, insanoğlu o kadar nankörleşiyor ki, olacak şey değil, olacak şey değil değerli kardeşlerim. Anasına sırtını dönebiliyor. Rabbine beni keşke yaratmasaydın diyebiliyor. Anasına da beni dünyaya getirmeseydin diyor. Ve dolayısıyla işte bütün sebep buralardan geçtiğini insan unutuyor. Ve değerli kardeşlerim, tevhid konusu bizi işte bu kulvarlara iter.
Bizi hakikatlere yöneltir. Bize ne olduğumuzu, nereden geldiğimizi, nereye gideceğimizi bildirir ve gösterir. Tevhid o kadar ulvi bir hakikattir ki, eğer ondan mahrum iseniz, o zaman işte gelip düşeceğiniz çukur, biraz önce bahsettiğim çukur olacaktır. Daha ne yapsın değerli kardeşlerim? Sizi eliniz başınıza yetmezken, hiçbir derdinizi anlatamaz iken, daha sonra anlatıp fakat çare bulamaz iken, o sevimli halinizi devam ettirmedi mi? Sizi el üstünde tutturmadı mı? Ananız olmasa bile, babanız olmasa bile, size vermiş olduğu o sevimlilikle size hizmet edecek olan kimseler istihdam etmedi mi? Neyi yapmadı değerli kardeşlerim? Allah aşkına söyleyin. Rabbimiz neyi yapmadı, neyi eksik bıraktı? Şimdi biz Kur'an'ın tabiriyle o bize misaller getirdi diyor. Yani bu şekilde bir yaratılışla hiçlik aleminden varlık alemine alınacaksın. Ve sonra bu aşamalardan o seni geçirecek. Bütün uzuvlarını dizaynında tek olacak. Ve sonra sen her türlü rızkını ihtiyacın olduğun anda gönderecek. Seni sürekli koruyup gözeten o olacak. Ama sen şimdi ona hesap soracaksın, öyle mi? Olmaz böyle şey. Rabbim Bütün Müslümanlar ve din kardeşlerim adına sana yalvarıp ve senden af diliyorum. Bağışla ümmeti Muhammed Rabbim. Kusurlarımızı affet. Kendimizi bilmeyi ve seni bilip tanımayı bizlere nasip et. Marifetullah yolculuğunu bizlere kolaylaştır. Ve Raşid ismi Celil'in hürmetine bizleri doğru yola, menzile ulaştır. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Başka bir Tevhid adlı sohbetimizde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.